Dünyaya nam salmış bir lezzet çubuk turşusu. Ankara'da on yedincisi düzenlenen Çubuk Turşu Festivali başladı. Turşu severleri buluşturan festivalden renkli görüntüler geliyor ekranınıza.
Vazgeçilmez lezzet.
Yemeğin yanında bir.
Tabii ki hele kuru fasulye, pilav.
Başka bir yerde yediğimiz turşuda diyoruz bu çubuk turşusu olsaydı keşke falan diyoruz yani.
Her yemeğin yanına yakışıyor, sofralara lezzet katıyor.
Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biri de turşu. Bunun da turşusu kurulur mu denilen tüm turşu çeşitleri işte bu festivalde. Üzüm turşusu, incir, karpuz, bunları hiç duydunuz mu?
Var, havuç, evet duydum. Geçen sene de yapmışlardı. Tatları da çok güzel yani, normal turşu gibi.
Limon turşusu bulursam alacağım.
Festivalimiz kuruldu, mutluyuz, geziyoruz.
Bekliyordunuz.
Evet evet biz her sene Çubuk Festivali'ne geliyoruz.
Bana da var mı acaba? Aa. Kalmadı mı?
Bu bitti.
Ya çocuklar için alıyoruz.
İnci maşallah salatalık turşusunu bitirdi, bana da bırakmadı.
Onlar bayağı sevdikleri için zaten festivali kaçırmadım ama direkt geldim.
Gözde salatalık. Hiç vazgeçilmeyen e, turşularımız ama her şeye yakışan bir turşu.
Patlıcan turşusu nasıl oluyor?
Ortasını aynı karnıyarık gibi açıyoruz. İçine koyup sırayla sarımsak at. Sarımsağı çok atmıyor. Çok atarsan salyalanıyor sarımsak.
Ankara Çubuk'ta on yedincisi düzenlenen Uluslararası Çubuk Kültür ve Turşu Festivali başladı. Avokadosundan armuduna, portakalından eriğine her birinin turşusu kurulduğu standlarda yerini aldı.
Sarımsak turşusu, bu acı biber turşusu diye geçiyor. Bu kaya koruğu turşusu, salatalara lezzet veriyor. Şu erik turşumuz, genelde bunu hamileler tercih ediyor.
Biber turşusunu, bamya turşusunu, domates turşusunu arabamı fullleyip eve götürüyorum.
Eşiniz turşu kuruyor mu?
Eşim turşunun babasını kuruyor ya.
Öyle mi?
Diyorlar.
Gayet iyi, kütür kütür kalmış. Gayet iyi, acılı, biraz daha iyi. Gayet iyi, ellerinize sağlık.
Turşu Çubuk'ta yeşil altın. Tadı, lezzeti dünyaya yayılmış çubuk turşusu on iki ülkeye ihraç ediliyor.
Kıbrıs'ta da yeni ama buradaki gibi değil. Buradaki bir ayrı. Kıtır kıtır çok güzel buradaki turşular.
Şimdi o kıtır turşuyu sen yapacaksın. Senden bekliyoruz.
Evet. evet.
Yapabilir misin acaba?
Bilmem, görecek.
Rakipler?
Görmüyoruz rakip olarak ya. Biz daha iyi olduğumuzu düşünüyoruz.
Daha öncesinde hiç kurdun mu?
Evet, aileme yardım ettiğim oldu.
Coğrafi işaret tescili alan, patentli ürünümüz olan çubuk turşumuzun şimdi bir turşu kurma yarışması için bir aradayız. üç, iki, bir.
Turşuya tat, festivale neşe katmak için kilometrelerce uzaktan geldiler ve şimdi turşu kurma sırası onlarda.
Festivalde turşu yeme yarışması bu yıl uluslararası düzeyde yapıldı. Rus yarışmacı birincilik koltuğunu kimseye kaptırmadı. Hediye olarak yarışmacılara beş kilogram turşu ikram edildi. Peki tescilli çubuk turşusunun lezzet sırrı ne?
Dereotunu, karabiberimizi, acı biberimizi, sarımsağımızı koymamız lazım.
Turşunun çıtır çıtır olması için mutlaka şöyle olmalı dediğim bir tüyo var mı bize verebileceğin?
O da bizde kalsın. <laughs> O da bizde kalsın.
Şimdi Kanal yedi izleyenleri duymasın mı? Çıtır çıtır bir turşu.
Duymasın, o, bir, o bizde kalsın. Çıtır çıtır turşuyu yemek için çubuğa gelmesi lazım.
Çubuk deyince turşu gelir akla. Biz de Ankara'dan geldik. Özellikle bunu duyduk geldik.
Çubuk Turşusu Festivali pazar gününe kadar misafirlerini bekliyor.